Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar devam ediyor. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho ile çalışmalara başlayan sarı lacivertli ekipte hangi futbolcuların kalıp gideceği merak konusu oldu. Gelen ayrılık haberi ise taraftarları şoke etti. İsmail Kartal sahaya ayak bastırmıyordu. Jose Mourinho on milyon euroluk yıldızı Fenerbahçe'den kovdu. Arkadaşlarıyla vedalaştı. İşte ayrılık transferinin detayları. Süper Lig'de bu sezon puan rekoru kırmasına rağmen şampiyonluğu kıl payı Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar başladı. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde çalışmalara başlayan sarı lacivertlilerde ilk ayrılık haberi geldi. İsmail Kartal sahaya ayak bastırmıyordu. Jose Mourinho on milyon euroluk yıldızı Fenerbahçe'den kovdu. Arkadaşlarıyla vedalaştı. İsmail Kartal sahaya ayak B A S T R M I Y O R D U. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalara başladı. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde transfer çalışmalarını sürdüren sarı lacivertlilerde ayrılık haberleri peş peşe gelmeye devam ediyor. Son olarak gelen haber taraftarları şaşkına çevirdi. Fotomaç'ta yer alan habere göre, Euro iki bin yirmi dörtte gösterdiği performansla Avrupa'nın önemli kulüplerinin radarına giren Mert Müldür, Fenerbahçe'den ayrılıyor.